Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'la beraber kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadar. Arkadaşlar bu seferlik böyle yaptım. Çünkü çok like atmıyorsunuz arkadaşlar. Çok like atsaydınız arkadaşlar ben de yani atardım daha iyisini. 10 like gelirse bu sefer atacağım arkadaşlar. Bunlardan gelmiyor arkadaşlar. Ondan sonra oyunda oynayacağız. Bir tane daha mega kutumuz var arkadaşlar. Neye verelim? Gale'e verelim. Ya da şey yok, şeye vereceğim, Edgar'a. Arkadaşlar Edgar'a verdik. Evet, şimdi mega kutu. Allah'ım lütfen 6 yaz. Arkadaşlar 5 yazdı. Hadi karakter arkadaşlar vermedi ya. Of ya. Arkadaşlar şimdi burada bir görev var. Onu yapacağız. Bir de tekrar oynaya basacağız. İşte arkadaşlar bunlara basa basa yani Spike'da burada oynayacağım. O zaman da buraya varacağım arkadaşlar. Buradan da açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şunu aldık. Alamamışız. Alamamış. Niye killerimi çalıyorsun ha? Arkadaşlar videoyu beğenin. Like atın arkadaşlar. Buna 10 like gelirse eğer Brawl Pass'ı bitirip açacağım gözünüzün önünde arkadaşlar. O zaman da karakter çok gelecek. Ama yeni hesap oluşturacağım. Ya da bu hesapta yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alayım. Of, diğerkini alamadım. Çok rol çok sıkıntılı. Arkadaşlar evet arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar 6 tane şeyimiz var. Hoppa hadi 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 hadi. Tamam adamsın sen. Onu da alsaydın abi. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne yapıyorsun ya? Adam mal gibi oynuyor.
Şunu alayım ben. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü bizim takım, çok kötü. Arkadaşlar şunu aldım. Sıra kolda almamız lazım. Alamazsak bitti oyun yani, kaybettik. Hadi hadi hadi. Biliyorum ya. Hadi al onu. Onu al. Al. Geri. Tamam, geriye kaç. Kimdeyse onlar. Ben oyalıyorum abi. Ya oğlum bir şey de becerin ya. Öf. Arkadaşlar şunu alayım ben. Arkadaşlar alamadım. Arkadaşlar yenildik. 20 yaptılar. 20. Sağ olsun ha bizim takımların yüzünden. Arkadaşlar şu an başka karakter seç, yani işte karakter şey, bunu kaybedersem başka karakter seçeceğim. Onun görevini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah böyle kazanırız. Arkadaşlar şunu da alalım. Hadi aldık arkadaşlar, çok güzel. Şunu da alalım. Hadi alamadım arkadaşlar. Hadi başarabilirsin Kurol. Kurol hadi. Kurol ne yapıyorsun Kurol? Uf, arkadaşlar ya. Hadi öl. Aa, uf, öldü. Öldü. Öleceğim lan. Öleceğim. Heh, öldüm. Şunu alayım. Geri geri geri. Arkadaşlar şimdi şunu da alayım ben. Arkadaşlar şunu da alalım. Hadi hadi. Aldım da burada tuzak var. Abi orada tuzak var. Diyorum diyorum da kafaları çalışmıyor. Öl. Öldü, çok güzel. Ha, kaç kaç kaç. Kaç. 70 canla kaçıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya ben bir saklanayım. Biraz da adamlara vurayım da. Görevim tamamlansın arkadaşlar. Of, öldürdüm. Çok güzel. Kazandık. Yes be. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Bir görev tamam. Evet arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar onu yapınca gördüğünüz gibi 55'te mega kutumuz var. 10 like 10 abonemiz olursa eğer ondan sonra ta son 68'e kadar geleceğiz ve açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu. Evet arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ya abi hadi al. Al onu al al. Alamazsan noobsun. Noob colt. Aha aldım bir tanesini. Ultimle aldım. Arkadaşlar şunu da alayım hemen, tamam. Gel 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 geriye gel. Ya abi oynamayı bilmiyorsunuz ki ya. İnternet dondu arkadaşlar. Az bir şey de. Arkadaşlar hayır. Hayır. Çok güzel. Geri. Ya abi üstüme atlama, üstüme atlama ya. Kol onu alamazsan noob'un tekisin. Tamam. Aldın. Geri. Sen geri. Adamlar bizde. Oyalayacağız hadi. Gel abi sen de. Şunu da alalım hadi. Hadi biraz daha. Tamam. Aldık. Burayı da aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok az kalmış görevlerin bitmesine. Arkadaşlar zaten yani az yani. Az da arkadaşlar. Hemen bunları yapayım. Ondan sonra açalım kutularımızı yine. Bu sefer acaba ne gelecek? Çok merak ediyorum. Ya inşallah karakter gelir. Amin. Hadi 21, 22, 23. Hadi ya. Bir kişi öldürsem 24 olur yani. Bir tane görevimiz tamamlanıyor. Adam öldürmeye göre. Ya abi bırakın ya. Bir salın abi. Abi sal onu bana. Mike çok fazla vurdum. Hayır. Hayır öldürme. Ya Mike ne yapıyorsun ya?
Bak beni öldürmek istiyor. Arkadaşlar bir salmıyorlar gitti ya. Şunu öldüreyim hadi. Çok güzel. Ve bir tane görevimiz tamamlandı. Ben öldüm. Abi alın onu, alın alın alın. Arkadaşlar ya çok kötü oynuyorsunuz ya. Yemin ederim. Ya oğlum hadi. Alsanıza lan. Hadi. Arkadaşlar. Heh, al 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 al. Çabuk çabuk. Hani bütün adamlar seni öldürüyordun ya. Hani şimdi nasıl öldüremiyorsun? Ya abi hadi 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 hadi. Arkadaşlar uf bir tane elmas alırsa bitiyor oyun. Bitmeyecek lan. Bitmeyecek. Ben bitmiyor diyorsam bitmiyor. Gel abi geriye. Şimdi bitmiyor. Evet arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Biz kazanıyoruz. İşte bu. Kazandık yine. Oo, iki görev almış. İki maç daha kazanırsak arkadaşlar bir görevimiz oluyor. Arkadaşlar şuradakini açayım arkadaşlar ben. Buradan bir şey çıkmadı. Ve şimdi Edgar'la oynayalım. Şunu yükseltelim de güçlensin adamın. Arkadaşlar son iki maç. Son iki maç. Son iki maç sonra mega kutu. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Karşısı sıkıntılı. Hepsi uzakçı ya. Abi uzakçılar ya. Bir tanesi yakıncı. Sadece ben Daryl'ı alabilirim. Çok güzel. Gelsin şey üstünlerine atlayacağım. 3, 2, 1. Allah! Aldık. Çok güzel aldık ha. Geliyorlar, geliyorlar. Sağla, sağla. Çok güzel. Ve buradan 7 yükümüz oldu. Şimdi de 8 yükümüz oldu. Evet, hepsi de bende arkadaşlar. Dikkat oynamam lazım. Öl öl. Çok güzel öldün. Ya arkadaşlar. Dynamike alamazsan dünyanın en noob insanısın sen. Noob.
Ya hadi ya, hadi Dynamite. Ya of, kazanıyorlar ya. Abi kazanıyorlar. Maç bitiyor oğlum. Bitti maç. Maç bitti. Salak üstüme atladı ha. Atlamasaydı kaybettiydik. <laughs> Ben onu alayım, tamam mı? Onlara da alayım. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay. Geriye kaçtım arkadaşlar. Şöyle burada duralım arkadaşlar. Ve kazandık. Yes. Bir maç sonra. Bir maç sonra açıyoruz mega kutumuzu yine. İnşallah bu sefer bir şey gelir. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi düşük puan yazıyor. Kazanırsak 12 puan alırız. Arkadaşlar yok yok, bizim takım oynamıyor. Oynasana Nita. Bunlar salak ya. Sen öl, sen öl. Ya abi oynasanıza. Oynasanıza. Salak vurmuyor. Arkadaşlar vurmuyor. Vurmuyor ya. Penny öldün sen. Penny öldün. Kaç bence. Penny öldün. Arkadaşlar bir güzel oynasınlar ya, değil mi? Çok kötü oynuyorlar. Penny de olmayacak lan bunlar. Topuk topuk topuk. Salak. Aldım bunu. Ya arkadaşlar öldüm. Alır. Alın lan onu. Hayır, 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 hayır. Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya hayır ya. Daha bir maçımız daha var ya. 14 dakika olmuş. Arkadaşlar sinirlendim ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Brawl Stars kızıyormuş. İsmi o. Abi lütfen güzel oynayın lütfen. Poco oynasana. Öl lan, öl lan.
Hadi hadi. Arkadaşlar daha kazanamıyoruz. Sinir oldum gitti ya. Hadi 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 öl. Of öldü, çok güzel. Şöyle zıplayayım, çok güzel. Hoppa 8 oldu. Şunu da alsak bitiyor oyun. Ya abi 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 Brawl Stars hadi güzel oyna. Canım hadi. Ne oluyor? Ben onları alayım ben. Böylece daha sıfır yükleri olsun. Ve winner. Şunları da alayım arkadaşlar. Direkt o yükümü alayım. Arkadaşlar ve kazandık ve şimdi mega kutu daha açıyoruz. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Ve böylece bunu gördüğünüz gibi de 10 rütbe yaptık arkadaşlar. Hadi lütfen 6. 6 yazdı arkadaşlar, ne geliyor? Pem çıktı. Arkadaşlar Pem çıktı. Pem çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Pem çıktı. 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 Pem. Pem çıktı Pem. Arkadaşlar Pem çıktı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.